Selamünaleyküm efendim. Ahirette kafire merhamet yoktur. Manisa evliyalarından Sefer Efendi sevdiklerine şunu anlatıyor. Allahu Teala'nın rahmeti, şefkati dünyada müminlere, kafirlere, herkese birlikte yetiştiği ve herkesin çalışmasını, iyiliklerine dünyada karşılığını verdiği halde ahirette kafirlere merhametin zerresi yok. Nitekim Hud suresi on beşinci ayet-i kerimede mealen görüşleri kısa, akılları eksik olanlar ahireti düşünmeyip her iyiliği, şöhret, mevki ve hürmet gibi dünya rahatlıklarını, lezzetlerini kazanmak için, kazanmak için yapıyorlar. Bu yaptıklarının karşılığını dünyada kendilerine tamamen verir, umduklarından birini esirgemeyiz. Bunların ahiretteki kazançları yalnız cehennem ateşidir. Çünkü iyiliklerin karşılığını dünyada aldılar. Alacakları yalnız bozuk niyetlerinin karşılığı olan cehennem ateşi kaldı. Hırs ve şehvetleri için, gösteriş için yaptıkları iyilikleri ahirette kendilerine yaramayacak, bunları cehennemden kurtaramayacaktır buyuruldu. İsra suresi on sekizinci ayet-i kerimede mealen görüşleri ve akılları bu dünya çerçevesine sıkışmış olanlar ahireti bırakır, dünyanın çabuk geçici zevklerin arkasında koşarlar. Gece gündüz düşündükleri sıkıntılara katlanarak özledikleri bu nimetlerden dilediğimizi istediklerimize kolaylıkla bol bol veririz. Fakat bunlara böylece iyilik etmiyoruz. Cehennem azabını hazırlıyoruz. Bunlar ahirette rahmetten uzaklaştırılır, kötü bir halde cehenneme sürüklenirler. Her biri çabuk biten ve arkasından da sıkıntılar, felaketler bırakan bu dünya lezzetlerine bağlanma. Vaat ettiğim sonsuz ve hakiki, hiç değişmeyen ahiret nimetlerini isteyerek gösterdiğim, beğendiğim iyilikleri yapanlar, Kur'an-ı Kerim'de bildirdiğim yolda yürüdükleri için bütün iyiliklerini beğeniriz. Dünyada hem dünyanın aşıklarına hem de sözlerime inanıp emirlerimi yapanlara istediklerini veririz. Kimseyi umduğundan mahrum bırakmayız. Nimetlerimizi hepsine serperiz. Senin Rabbinin nimetlerinin yetişmeyi kimse, yetişmediği kimse yoktur buyuruldu efendim. Fi emanillah.